Herkese merhabalar. Bugün ISO 45001 2018 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi temel eğitimimizi ve standart eğitimimizi gerçekleştireceğiz. Kendimden bahsedecek olursam Burcu Altın, ISO 9001, 14001 ve 45001 alanlarında denetçi ve baş denetçi olarak görev almaktayım. Eğitimimizin içeriğinden bahsedelim. ISO 45001 2018 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi standardının bilgilendirmesini yapacağız. Maddelerinden konuşup akabinde de standardımızı bitirmiş olacağız. Tamamlayacağız eğitimimizi. Eğitimin amacını biraz daha detaylandıralım. 45001 2018'in yeni ve değişen gerekliliklerine tam hakimiyeti sağlayacağız. Risk bazlı düşünme ve risk yönetimi yaklaşımı süreçleriyle ilgili kısımlara bakacağız. ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi standardının temel gereksinimlerini anlamış olacağız. Dokümante edilmiş bilgi kuruluş içinde yer aldığı ortam tarafından kontrol edilmesi ve sürdürülmesi gereken bilgi. Zaten birçok maddenin altında diyoruz. Bu dokümante edilmelidir. Süreçlerimiz nelerdi? Girdi, çıktı, kaynak. Girdilerin çıktılara dönüşene kadar ki bütün her basamağını kontrol et diyor. Ve diyor ki bir süreç etkileşim şeması oluştur. Burada da hangi süreç, hangi sürecin girdisi bunları da oluştur diyor bize standardımızın 4.4 maddesi. Kaynaklarımız neler olabilir? İnsan kaynağı olabilir, makine teçhizat olabilir, altyapı olabilir, teknoloji olur, finansal kaynaklar olur, eğitim olur. Eğitim gerçekleştirilmesi için kaynaklar neler? Bunların belirlenmesi gibi birçok kaynağı oluşturmamızı ve tayin etmemizi istiyor standart bizden. 8.1.3 değişim yönetimi. Arkadaşlar burada planlı ve geçici değişikliklerin planlanması kontrolünü istiyor bizden standart. Herhangi bir iş kazası, işe başlamadan önce taşere ettiğimiz firmanın mutlaka SGK'sını almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada bir iş kazası olduğu zaman orada sigortanın destekleyici faaliyet olması gerekiyor arkadaşlar. Ve İSG kapsamında eğitim ve oryantasyon eğitimleri almış olmaları gerekiyor bu ilgili taşeronlarımızın. Kalibrasyonları eğer kendi kurumumuz içerisinde yapabiliyorsak bunları kendi kuruluşumuz içerisinde de yapabiliriz ama bizler denetimlerde genellikle uygunluk değerlendirme kuruluşları, akreditasyon, akredite kurumlar tarafından yapılmış kalibrasyonları görüyoruz. Zaten standart da bizden akredite kurumlardan, onaylı kurumlardan kalibre işlemi yaptırmamızı istiyor.
İç tetkikin faydaları: yönetim sisteminin etkinliğinin doğrulanmasını sağlar, yönetim sisteminin iyileştirilmesine yardımcı olur, kuruluşun hedeflerine ulaşmasında yardımcı olur. Hedeflerimizi de konuşacağız mutlaka iç denetimde. Arkadaşlar ne demiştik? Birçok gündem maddesi var. Standarttan bakabilirsiniz onları ve bu direkt 9.3'te bütün maddeleri alıp gündem maddesi yapabilirsiniz. Direkt nokta atışı vermiş. Çalışanlarla ilgili diğer tarafların katılımıyla olay ve uygunsuzluğun yenilenmemesi ve ortaya çıkmaması için kök nedenleri ortadan kaldırma yönelik faaliyetler yapmalıyız arkadaşlar. Bunlar da umarım etkili ve verimli bir eğitim olmuştur.